Herkese merhaba. Ben Cumhuriyet Üniversitesi Yapay Zeka ve Veri Bilimi öğrencisi Hacı Onur Söğüt. Ekip arkadaşlarım Ekrem Aksoy ve Sedef Sanver. Bu videoda yapay sinir ağları dersi için danışmanlı öğrenme metoduyla bir model eğiteceğiz ve sonuçlarını inceleyeceğiz hep beraber. Ödevimin konusu hava durumu sınıflandırması. Ee, projemin içeriği, içeriği ise şu şekilde. Öncelikle projemden bahsedeceğim çok kısa bir şekilde. Ardından veri setimi, veri setimden bahsedeceğim. Bu veri setini hazırlanma sürecinden bahsedeceğim. Ve modelin geliştirilme sürecine değineceğim. Hangi parametreleri kullandım, metotlar nelerdir gibi. Ve en sonunda da e, sonuçları inceleyeceğiz, e, grafikleri yorumlayacağız hep beraber. Ve daha fazla ne şekilde geliştirilebilir bu model, bunları konuşacağız. Öncelikle e, danışmanlı öğrenme kavramı nedir? Size bundan bahsetmek isterim. Danışmanlı öğrenme şu şekildedir. E, bir veri setinde özellikler vardır ve e, o özelliklerin sonucu da vardır. Yani her iki kavram da vardır. Nasıl yani? Görsel üzerine bir veri seti varsa bu görselin hangi sınıfa ait olduğu bilinmektedir. Yani benim projem için söylemem gerekirse görsellerimin güneşli mi yoksa bulutlu mu yağmurlu mu olduğu bellidir. Etiketleri vardır. Veya veriler üzerinde çalışıyorsak bir kişinin hasta olup olmayacağıyla ilgili bir veri seti düşünelim. Bu veri setinde kişinin özellikleri şunlardır. Örneğin hemoglobin seviyesi olabilir, kan basıncı seviyesi olabilir, kolesterol gibi veya yaş, cinsiyet gibi özellikler olabilir. Bunlara hep biz feature diyoruz İngilizce olarak özellik dediğimiz için. Bunları veri setinde X sütunları olarak söyleyebiliriz. X bir, X iki gibi. Y sütunu ise bir sonuç sütunudur. Bu verilerin karşılığında o kişi hasta mıdır, değil midir? Örnek olarak tabii söylüyorum. Bunlar yazmaktadır. Ne, nasıl? bir veya sıfır olabilir. bir ise hastadır, sıfır ise hasta değildir. Ya da bunu da sınıflandırma gibi yapabiliriz. Tek bir sonuç yerine bir kategori şeklinde yapabiliriz. Ee, sonuçta sıfır, bir, iki gibi değerler bulabiliriz. Örnek veriyorum, bir taş e, inceleniyor. O taşın özellikleri vardır. İçeriğinde hangi kimyasallar vardır, sertliği ne kadardır gibi özellikleri vardır. Sonucunda da o taş obsidyen olabilir, andesit olabilir, mermer olabilir gibi e, etiketleri vardır. Biz bunlara supervised diyoruz, danışmanlı öğrenme diyoruz. Kendi veri setime gelecek olursak bu veri setini e, Kaggle'dan buldum. Hava durumu veri seti. İçeriğinde bin yüz yirmi beş tane görüntü vardır. Örnek görüntüleri bu alttaki gibidir. Ve sınıflarım ise bulutlu, e, Güneşli, yağmurlu ve güneşli, yağmurlu, bulutlu ve gün doğumu olarak olacak şekildedir. dört adet sınıfım vardır. Peki bu sınıfımı ben hangi kod ortamında yaptım veya modelimi hangi kod ortamında oluşturdum? Bunun için Google Colab'ı kullandım. Burada T dört G P U'sunu ücretsiz olarak kullanabiliyoruz ve oldukça e, hızlı, verimli bir G P U'dur. Çalışma ortamıdır. Veri setimi yüklerken Kaggle Hub kütüphanesini kullandım. Bu Kaggle Hub kütüphanesi sayesinde direkt olarak projeme, projemin içeriğine dahil edebiliyorum. Ancak şöyle bir şey var ki bu kütüphane ile kütüphane ile veri setimi dahil ettiğimde ekstra olarak ana klasör yapısını da e, veri yoluma eklemem gerekiyor. Kaggle üzerinden göstermem gerekirse şu şekilde bir veri yapısı, klasör yapısı vardır. Burada bir ana klasör var. İsmi Multiclass Weather Dataset. Ben bunu dahil ettikten sonra eğitime başlamam gerekiyor. Çünkü bunun alt klasörleri benim sınıflarımdır. Bu şekilde dahil ettim. Toplamda doksan bir megabayt, Kaggle'da da doksan altı megabayt gösteriyor zaten. Örnek olarak görsellerimi de burada da oluşturdum ayrıyeten raporun yanında. Yağmurlu görüntüler bu şekildedir. Gün doğumu görüntüleri vardır. Güneşli ve bulutlu görüntüler vardır. Veri setimi e, indirdikten sonra, size de tanıdıktan sonra veri setimi hazırlamaya başlıyorum. E, şu şekilde eğitim oluyor yapay zekada. Bir görsel veri setiyle çalışırken görselleri önceden hazırlamamız gerekiyor. Genelleştirmemiz gerekiyor veya boyutlarını ölçeklendirmemiz gerekiyor. Normalizasyon işlemleri yapmamız gerekiyor. Verilerle çalışırken de görseldeki gibi değil, orada işte yine verileri ön işleme sokmamız gerekiyor, normalizasyon gibi. Örnek veriyorum, evle ilgili, emlakçılıkla ilgili bir yapay zeka modeli oluştururken evin metrekaresi yüz elli, yüz gibi sayılardan oluşurken evin yaşı, e, yılı yirmi üç olabilir, on beş olabilir veya yeni bir evse iki üç olabilir. Ve bu sayılar birbirinden çok uzak sayılar. Veya evin fiyatı bizim için etiket olarak düşünecek olursak işte bir milyon, iki milyon, üç milyon bandında seyrediyor. Yani bu verileri normalize etmemiz lazım. Dediğim gibi görselde de şu şekilde normalizasyonu uyguladım. Öncelikle ölçeklendirdim. Normalize ettim sıfır ile bir aralığında. Toplamda e, renklerle, yani görsellerle çalıştığımız için bir ile yüz, iki yüz elli beş arasında normalizasyon işlemi uyguladım. Ardından resimlerimi E, eğitim ve validasyon olarak ayırdım. yüzde seksenini eğitime ayırdım. yüzde yirmisi ise validasyonuna. Daha sonra augmentation işlemlerine başladım. Yani resimlerimi daha genel olarak e, eğitime sokmam gerekiyor. Bunun için resimleri rastgele olarak e, yirmi derece döndürmek olsun, e, yatay veya dikey oranda e, kaydırmak olsun gibi işlemler var. Veya sıfır ile yüzde on beş aralığında yakınlaştırma, ters çevirme, düz çevirme, parlaklığını yüzde on oranında artırıp veya azaltmak gibi işlemler. Bu sayede resimler daha genel oluyor ve veri setinde olmayan bir resmi yüklediğimizde öğrenmesi daha kolay oluyor. Çünkü veri setindeki görselleri aynı konumda, diyelim ki aynı şu ortamı sen kendi kameranla çekecek olsan belki daha parlak bir görüntü veya daha karanlık bir görüntü elde edeceksin kendi telefonunla çekeceksen. Bunu e, baz alarak resimleri daha genel hale getiriyoruz. Sonuçta testte, validasyonda daha güzel sonuçlar elde edebilelim diye. Kaydırmaların sonunda da boşluk olan yerleri de tabii ki e, en yakın algoritmasıyla dolduruyoruz. Yakın pikseller neyse o piksellerle dolduruyoruz. Veri setimin, daha doğrusu modelimin genel parametreleri vardır. Bu parametreler e, resmin boyutu, e, grup sayısı ve epoktur. Resmin boyutu dediğim gibi yüz elliye yüz elli olarak düzenlenecektir. Çünkü her resmin boyutu aynı değildir. Mesela burada Cloudy daha yatay bir resim veya raporda şöyle bir resim vardı. Burada gün batımı resmi çok yatay, panoramik çekilmiş bir resim. Hepsini yüz elliye yüz elliye getirmiş oluyoruz. Batch size gruplar halinde eğitime sokuyoruz ve her bir grupta on altı adet verim var. yirmi kere de eğitime sokuyorum. Tabi bu yirmi kere eğitim almak zorunda değil. Daha sonra callback fonksiyonları var. Onları da inceleyeceğiz. Ve ardından e, modelimi geliştirmeye başlıyorum. Modelimi oluşturmaya başlıyorum. Modelimde normalizasyon katmanları olacak, dropout katmanları olacak. E, daha sonra callback fonksiyonlarında ise erken durma, e, adım sayısını azaltma ve checkpoint fonksiyon gibi, e, checkpoint gibi fonksiyonlarım olacak. Modelimin bileşenleri dediğim gibi konvolüsyonel katmanlar vardır. Öncelikle Colab'den inceleyelim. Burada e, anlatmam gereken bir şey var mı? Eğitime dediğim gibi veri setimi yüklüyorum. E, boyutlarını ayarlıyorum. yüz elli yüz elli gruplara getiriyorum ve kategoriler dediğim dört sınıfım olduğu için bu bir kategoriler, kategori olarak sınıflandırmadır. Ve bu eğitimde dokuz yüz bir adet resim vardır. Ve resimleri de karıştırıyorum. Yani, e, en başta güneşliler sonra bulutlular değil. Hepsini rastgele karıştırıyorum. Bunun gibi aynı şekilde validasyonumu da oluşturuyorum. Burada tek, e, farkı shuffle. Çünkü shuffle'da sonuçta etiketleri bilmemize gerek yok validasyonda. Yani karıştırmaya da gerek yok.
He, modelimi oluştururken e, konvolüsyonel katmanlar oluşturuyorum. Şu şekilde gruplar halinde düşünecek olursak öncelikle on altı tane konvolüsyonel katman, sonra bu otuz iki, altmış dört diye gidiyor. Konvolüsyonel katmandan sonra normalizasyon işlemleri var ve max pooling işlemleri var. En on max pooling'den sonra ise dropout e, katmanı var. Dropout katmanı sayesinde verilerim, e, daha doğrusu eğitimim sırasında gereksiz olan nöronları devre dışı bırakıyorum ki e, eğer gereksiz nöronları ele alırsa bir ezberleme işlemi yapabilir, bir overfitting olabilir. Bu overfitting'i önlemek için e, dropout katmanları kullanmamız gerekiyor. En son katmanda ise e, dört nöronlu bir katmanım var. Bunun dört nöron olmasının sebebi en nihayetinde eğitimimin sonunda, modelimin sonunda dört adet sınıftan birini vereceği içindir. Ya bunları üstten alta düşünecek olursak en üstte sıfır numaralı e, sınıfım vardır. bir, iki, üçtür. Bu kadardır nöron sayım. Optimizer olarak Adam Optimizer, Optimizer, Optimizer'ını kullandım. Optimizer'ını kullandım. Ee, bunun anlamı Adaptive Moment Estimation, yani bir yakınsama. Bir cost function düşünecek olursak bir parabol gibi düşünebiliriz bunu ve biz en minimum noktasını arıyoruz. Ve e, yukarılarda bir yerlerde başladığımız zaman adım adım minimum noktaya gelmemiz lazım. <clears throat> Bunun için başlangıç olarak adımım sıfır nokta sıfır sıfır birdir. Bu tabi daha sonra callback fonksiyonlarıyla da değişecektir. Modelimi oluşturduktan sonra burada bir e, özetimim var modelimle ilgili. Callback fonksiyonlarına gelecek olursak üç adet fonksiyonum vardır. Bunlar birincisi early stopping, yani erken durdurma fonksiyonu. Validation loss'a bakıyorum. E, doğrulama kaybına. E, eğer doğrulama kaybım beş kere e, kötü sonuç verdiyse, yani kaybım eğitim sırasında yirmi epok boyunca beş kere yükseldiyse ben orada artık modelimi durduruyorum. Ve en son hangi durumdaysa ona e, dönüyorum. Bu bunu bahsetmişken şundan bahsedeyim diğerinden önce. Model checkpoint ise eğitimim bittiği zaman son aşamada daha kötü bir sonuç varsa bir öncekinden bir öncekini kabul alıyorum veya iki önceki. Yani checkpoint alıyor en iyi durumu. Ve son olarak da Adım sayısını, yukarıda bahsettiğim adım sayısını küçültmekle ilgili. Eğer validasyon e, kaybım üç kere yükselme yaşayacaksa ben onu e, adım sayısını daha da küçülüyorum. Birazdan e, burada inceleyeceğiz. Burada eğitime başladım. Toplamda yirmi epok boyunca sürdü ve eğitimimin sonucunda yüzde doksan üç oranında bir doğruluğa sahip oldum. Bu eğitimin doğruluğu. Testin, validasyonun doğruluğu farklı olacaktır. Ve burada loss miktarı dediğim gibi beş kere e, kötü sonuç yaşamamış, yani e, yükselmemiş. O yüzden yirmi epok boyunca ilerledi. Ama üç kere e, kötü sonuç verdiği için bu noktada, yani on birinci epoktan sonra learning rate'im daha da azaldı. Yani parabolü adımları daha küçük halde minimum noktasına yaklaşıyor. Büyük olsaydı minimumu atlayıp direkt karşı tarafa geçebilirdi. Bu şekilde bir e, görsel anlatım sunabilirim size. Eğitimim bittikten sonra şu şekilde bir e, grafik görseli var. E, doğruluğum sürekli olarak validasyonla birlikte yükseliyor. Eğitim sırasında da validasyonu ele aldığı için. Şöyle olsaydı eğer doğruluğum, yani mavi çizgi eğitim doğruluğu yüksek, yüzde doksanda da üstünde, doksan beş, doksan dokuz, yüz bile olabilir. Ama buna rağmen validasyonum düşük olsaydı bu demek oluyor ki eğitimim, modelim overfitting yaşamış, yani ezberlemiş. Resmi o kadar çok öğreniyor ki ezberliyor ve başka rastgele bir resim geldiğinde o resmi anlamıyor. Çünkü sadece ezberlemiş oluyor. Bunu sınavdaki soruları ezberlemek gibi düşünebiliriz. İşte sınavda sadece konuyu çalışırsın, çıkmış soruları ezberlersin. Ama sınav zamanı başka sorular gelir, benzer sorular gelir, onu çözemezsin. Aynı bu şekilde anlatabilirim size. Ama onun yerine eğer sen çıkmış soruları ezberlemek yerine o sorunun nasıl çözüldüğünü çalışırsan, işte bunun yanında tabii derslerine çalışırsan, senin sınavda da başarı oranın yükselir. Bu şekilde overfitting önlenmiş olur. Burada da kayıp grafiği var. Ardından e, validasyona gelecek olursak sonuçta yüzde seksen beş doğruluk oranına sahip oldum validasyonda. Yani son iki yüz resimde kaç taneydi şurada yazacaktı. dokuz yüz bir resim eğitim için kullanıldı. iki yüz yirmi dört resim ise e, test için kullanıldı. iki yüz yirmi dört resmin sonucu budur. yüzde seksen beş doğruluk oranına sahiptir. Burada düşük olan iki adet sınıfım var. Bunlar shine, e, güneşli ve bulutlu görsellerdir. Bunlar da veri setinden kaynaklanan problemlerdir. Yani görseller birbirine yakın olduğundan. Karmaşıklık matrisine bakacak olursak zaten Çapraz olanlar tutarlı olanlardır. Yani yağmurlu tahmin edip gerçekten de yağmurlu olan otuz dokuz, otuz dokuz adet resmim vardır. Bu resimlerin toplamı zaten iki yüz yirmi e, adettir. E, validasyon için kullanılan. Ve tutarlı olmayan en yüksek on beş adet resmim var. Bunlar güneşli diye tahmin edip aslında bulutlu olan resimlerdir. Ki bu da dediğim gibi, e, resimlerin birbirine olan benzerliğinden kaynaklanıyor. Şu şekilde de örnek olarak, e, beş tane tahmini görsel olarak sizlere sunmak istedim. E, yağmurlu tahmin edip yağmurlu olan, aşağıdaki yazılar tahmin ettiği, üstteki yazılar gerçek olan. Yağmurlu, güneşli ve, e, gün doğumu, e, denk gelmiş. Bunlar rastgele olduğu için hiç bulutlu denk gelmemiş. Burada beşte beş yapmış. Tabii rastgele olduğu için tutarlı olmayan resim de gelebilirdi. Hani birkaç kez daha çalıştırırsanız gelecektir tutarlı olmayan. Callback'lerden bahsettim. E, sonuçlardan da bahsettim. Sonuç olarak, e, oldukça yüksek bir performansa sahip olduk. Bulutlu ve güneşli hariç. Onun için ne yapabiliriz? E, veri setindeki görseller birbirinden daha ayırt edici görseller, ol-, görseller olabilirdi. <clears throat> Veya daha çok görsel olabilirdi elimizde. Çünkü bin yüz adet görsel, e, benim için yeteri kadar yüksek bir sayı değildir. Tabii yine yüksek bir başarıya sahip olduk ama daha da yüksek başarıya sahip olabiliriz. Neden olmasın? Ve ayrıca, e, sınıflardaki dengesizlik de bunun sebebi olabilir. Çünkü, e, Kaggle üzerinden göstermem gerekirse bulutlu olan üç yüz, yağmurlu iki yüz on beş, e, güneşli iki yüz elli üç ve gün doğumu üç yüz elli yedi resmim var. Dengesizlik de bunun için bir sebep. Tabii bu dengesizliği önlemek için, e, ağırlık kullandık. E, şurada olacaktı. E, buradan sonra katmanlardan önce burada. Heh. Burada, e, otomatik tabii metotları var ağırlıklar oluşturmak için. Dengeli bir, e, ağırlık kullandık. Bu ağırlıklar sayesinde daha az sayıya sahip olan sınıfım, örneğin yağmurlu sınıfıma daha yüksek bir ağırlık veriyor ki, e, bir dengeli sınıf dağılımı olsun veya gün doğumuna daha az ağırlık veriyor. Bu şekilde de, e, dengesizlik problemini ortadan kaldırdık. Ama dediğim gibi daha çok görselle daha dengeli sınıflar olursa daha yüksek başarı oranına sahip olacağızdır illaki. Projem bu şekilde. E, şu sayfayı açarak, e, kapanışı yapayım. Raporu. yüzde seksen beş doğruluk oranına sahip olan bir modelim oluştu. Bu modeli kaydedip daha sonra Python Flask gibi uygulamalarda veya başka tür uygulamalarda direkt kullanabiliriz. Çünkü eğitilmiş bir model artık bu.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.